Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it like that. If I hate
Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Astra J. Bilindiği üzere Astra J'lerde bir aydınlatma sorunu var ve biz bunu bugün çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Biled projektörle tabii ki. Şimdi Astra J'lerde genellikle, çoğunlukla değil, LED'ler hepsi arıza yakar çünkü beyinde tolerans çok azdır. Arabadan gelen 55 wattı atıyorum taktığı wattlar değeri düşük olduğu için arıza yakıyor. Ama şimdi bunu biled projektörle birebir uyumlu watt değeriyle birlikte çözeceğiz. Şu an halojen ampulün lümen değerine bakalım. 1700, 1800 normal standart halojen ampulün değerlerini veriyor. Ve biled projektörden sonra bakalım lümen değerimiz kaç olacak? Hep birlikte görelim. Herhangi bir tasarım yapmayacağız. Orijinal görüntüyü bozmayacağız. Orijinal görüntüyü bozmadan en üstün performansa nasıl sahip olacağız? İzleyeceğiz.
you, find someone new, baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Oh yeah. Take you like a pill. Get my fill.
Astra J aracımızın tamponunu söktük. Farlarını da çıkaralım. Uğur ustamız çıkarsın bize farları. Şimdi farları bir kontrol ediyoruz. Bir kırık, çatlak, daha önce işlem var mı diye. Şu an gördüğüm kadarıyla farlarımız orijinal. Zaten burada General Motors'un amblemi var. Farımızda bir sıkıntı görmedik. Uğur ustama teslim ediyorum ve işlemlere başlayalım.
Fill you like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No, no, no. Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say you're sorry.
Oh, maybe I'll leave. Baby, but you know I never will. No.
Farımızı fırına attık. Şimdi ısı işlemi görecek. Isı işleminden sonra parcama ayrışacak. Ondan sonra içine projektör uygulaması yapacağız. Şu an zaten arkadaşlarım da burada çalışıyor. Şu an bir tane JT farımız var. Bize mercek uygulaması yapılıyor. Megan 3 farımız var aynı zamanda. Ve Astra J farımız var. Şimdi bitince nasıl olacağını göreceğiz. Farlarımız açıldı arkadaşlar. Şimdi fırında kanal bu şekilde çıkıyor. Tertemiz, yani tertemiz derken bozulmadan çıkıyor ama içindeki orijinal butülü kalıyor. Şimdi burada Serkan Ustam'ın yaptığı gibi kanalı tekrar temizleyeceğiz. Buraların hepsi temizlenecek. Sıfırdan yeni butil çekilecek. Yani bu eski butülü artık kullanmayacağız. Bunu da temizlememiz lazım. Farın su almaması için. Bunu yapmak önemli.
Choke you down just like a pill. Oh yeah.
Arkadaşlar şu an ayar kısmındayız. Projektörlerimiz yerlerine oturtuldu. Standart orijinal mercek taslarımız konuldu. Ve bu projektör hiçbir şekilde arıza vermiyor. Yani birebir watt değerleri uygun. Herhangi bir röle ya da direnç uygulamadık. Hemen çizgisel odaklarımızı gösterelim ve 8000, 9000 ortalama her alan 8000, 9000 civarlarında veriyor. Önceki ayarda ise 1200, 1300, 1500'dü. Yaklaşık 6 katına falan çıktı. Ve komple alan olarak veriyor bu değeri. Sadece bir noktaya değil, komple alan olarak veriyor. Selektör yaptığımızda da merceğimizin içindeki flap kaldırılıyor ve bir üst katmana performans olarak gücünü veriyor. İçinde ayrıyetten bir chipset yok. Sadece içindeki flap'ı kaldırarak olan gücü ileriye daha çok veriyor. İşte lazerli olan modellerimizde onlarda ayrıyetten bir chipset daha var. Far ayarlarımız da sıkıntısız çalışıyor. Onu da gösterelim far ayarlarını. Şu an indiriyoruz. Kaldıralım Ümit Usta. Tamam. İkisi de aynı şekilde kalkıyor. TÜV Türk onaylı far ayarlarımızı da yapacağız. Cam temizliğimiz var ufak. Onu temizleyeceğiz ve kapatacağız.
You like a pill.
Adım adım sona yaklaştık. Yaklaşalım buraya biraz. Şimdi kanalları görüyorsunuz. Bu kanalların içi tertemiz. Yani temizledik. Buranın eskisinde bu bolt butil dediğimiz butil vardı. Bu bolt butil eskidiği için yenisini çekeceğiz. Ama bu yenisini çekmeden önce bu kanalın hepsini tertemiz yapmamız lazım. Çünkü parça kalırsa üstüne çektiğimiz butin arasından su alabilir. Çünkü butil butile eski butile yapışmayacaktı. Bu butili şu şekilde kanalın içine komple döneceğiz.
No, no, no. Do me in the worst way. Don't let me sleep
Ve butili çektikten sonra farla birlikte tekrar fırına girecek. Butile ısı vereceğiz. Ve fırında sadece butile ısı verecek. Herhangi bir kasaya, merceğe hiçbir şeye zarar vermeden. Sonra temizlediğimiz camları tekrar kapatarak orijinal görüntüsünü kazandıracağız.
like a pill. Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No, no, no. Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say you're sorry. Oh, maybe I'll leave. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Oh yeah. Take you like a pill.
Astra J aracımız bitti. Sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kısaca yine bir özetlersek, aracımızda kısalığında bir led projektör, uzunluğunda ise led ampul var. Led projektörün bir özel yanı ise somonlu olması. Somonlu olmasının nedeni direkt ledin takıldığı yere montaj yapılıyor birebir. Herhangi bir hiç kesme biçme olmadan tekrar ben istemiyorum, sonradan çıkarmak istedim vesaire olduğu zamanlarda tekrar orijinale dönebiliyoruz. İkinci bir özelliği Astra J'lerde, Astra H'larda, Insignia'larda arıza ışığı yakmıyor. Nasıl arıza ışığı yakmıyor? Çünkü kendi arabanın fabrikasyon watt değeriyle birebir uyumlu. Herhangi bir roleymiş, dirençmiş, araya ısınmamış hiçbir şey yok. Birebir her şey orijinal şekilde oluyor. Kısalarımızı açalım. Kısalar yine çizgisel odağımız, TÜVTÜRK onaylı, hepsi bütün ayarlarımız yapıldı. Yukarı aşağı ayarlarını da çalıştıralım.
Hepsi sorunsuz bir şekilde inip kalkıyor. Siz de aracınızı böyle güzelleştirmek, kişileştirmek, aydınlık ve performans istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz, randevu oluşturabilirsiniz. Hepinizi bekleriz. İyi günler, sağlıcakla kalın.
Choke you down just like a pill. Oh yeah.